Yaşlı marangoz emekliliği gelmiştir. Müracaat eder patrona. Emeğin, hakkın fazladır ama yine de müsaade edersen emekli olacağım der. Marangozun bu teklifine patron senden ricam son bir ev daha yap öyle emekli ol der. Kıramaz patronu, istemeyerek de olsa, hoşuna gitmese de başlar evin inşasına. Çiviyi gönülsüz çakar, malzemeden çalar, yamuk yumuk yapar, sonunda ev biter. Evin bittiği haberi patrona ulaşınca patron gelir, marangoza teşekkür eder, evin anahtarını marangoza uzatır. Der ki, bunca sana bana hizmet ettim, bunca yıl yanımda kaldın, bu ev benim sana hediyemdir der. Marangozun rengi değişir, utanır. Ah keşke, neden böyle bir hata ettim? Neden bu yanlışı yaptım? Neden, neden? Bir sürü soru sorar, lakin artık dönüşü yoktur. Kul kullu ya'melu ala şakileti. Habibim, Resulüm, şunu anlat herkese. Herkes kalitesine göre, karakterine göre, mizacına göre, dinine göre, imanına göre, vicdanına göre iş yapar. Habibim, Resulüm şekileti. Şekile din, ahlak manasına, mizaç manasına, karakter manasına hepsini içerisine alır. Muhammed'im kul kullu ya'melu ala şekileti. Anlat duyur de ki herkes karakterine göre iş yapar. Karakterli adam şunu bilir ki yaptığım her şey eninde sonunda bana dönecektir. İyilik de dönecek, kötülük de dönecek. Şunu unutmayın ki o bahse konu olan ev bizim hayatımızdır. Marangoz sensin, patron Hazreti Allah'tır. İşte şu fani alemde çaktığın her çivi, yerine koyduğun her tahta, yerine koyduğun her tuğla, bunlar yarın önüne konulacak. İkra kitabek, kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba denilecek. İşte bu senin yaptığın evindir.